Açlık ve yoksulluk sınırları geldi arkadaşlar. Türk İş tarafından hayırlı uğurlu olsun. Kasım ayı araştırmasına göre açlık sınırı 14.025 TL. Kasım ayında açlık sınırı sadece gıda harcamaları, sadece zorunlu gıda harcamaları 14.025 liraya gelmiş durumda arkadaşlar. Yoksulluk sınırı 50.000 liraya dayandı. 45.686 lira oldu. <laughs> Küsuratına kadar hesaplamışlar. 45.686 lira. Hayırlı uğurlu olsun. Biliyorsunuz asgari ücret 11.400 lira. En düşük emekli maaşı 7.500 lira diyoruz ama dul yetim maaşı falan bunun çok ama çok altında, 5.000 lira illüzyonuyla insanların kafasını karıştırmaya çalışıyorlar. Çalışan emeklilere de 5.000 lira promosyon vereceklermiş. Hayırlı uğurlu olsun. Öncelikle küçük bir çağrıda bulunmak istiyorum. Bunu Twitter'da da yazdım. Madem arkadaşlar yoksulluk sınırı 45.600 ne olmuş? 686 liraya çıktı. Madem açlık sınırı 14.025 liraya çıktı ve madem bizim milletvekilleri, bizim cumhurbaşkanı, bizim bakanlar bu rakamları inandırıcı bulmuyorlar ve madem Türkiye'de asgari ücretin en zirve seviyelerde olduğunu ve geçinilebilir bir seviye olduğuna inanıyorlar. Madem 7500 liralık emekli maaşını bize hak görüyorlar. Ben Twitter'da asgari ücret dedim ama o fikrimden de vazgeçtim arkadaşlar. Bu saatten sonra Cumhurbaşkanı, milletvekili ve bakanların tüm ödenekleri kesilsin. Önerim bu. Bütün ödenekleri. Sarayda kalmaya devam ediyorlarsa saray giderlerini de ceplerinden karşılasınlar. Bütün saray giderlerinden bahsetmiyorum. Kendi yemeklerini, kendi içeceklerini, kendi yol masraflarını falan tamamen hepsini Amerika'da olduğu gibi ceplerinden karşılasınlar. Bu kişilere, yani Cumhurbaşkanına, bakanlara ve milletvekillerine dul ve yetim maaşı, hani onlara hak gördükleri dul ve yetimin maaşı var ya, o verilsin arkadaşlar. Artık 3000 lira mı 4000 lira mı neyse o verilsin. Bakalım bu abiler bu parayla bir gün geçinebilecekler mi? Bir ay demiyorum bakın. Bir gün geçinebilecekler mi? Hele ki bir ay bile geçinmeleri mümkün değil. Onu söyleyeyim size. Ama diyorlar ki size hak görüyorlar. Ya kardeşim dul ve yetim maaşı size yeter diyorlar. En düşük emekli maaşı olan 7500 lira size yeter. Bununla yaşayın, geçinin, kiranızı ödeyin, beslenin, hatta çocuklarınıza bakın kardeşim diyorlar. Hatta çalışmayın diyorlar. Çünkü çalışan emekliye biliyorsunuz 5000 lira ödenmedi. Bu şu demek. Ya kardeşim sen zaten çalışıyorsan rahat rahat geçiniyorsundur.
O nedenle sana 5000 lira vermiyoruz demek. Dolayısıyla ben diyorum ki buradan emeklilere de çalışma hakkını tamamen kaldırın. Madem 7500 lira herkese yetiyor, 7500 lirayla da geçinsin insanlar. Ama Cumhurbaşkanından bakanına, bakanından milletvekiline, milletvekilinden belediye başkanlarına kadar hepsinin altından araçlarını alın, ödeneklerini tamamen kesin. Deyin ki al bakalım bu 7500 lirayı. Tamam, dul yetimden de vazgeçtik. Al bakalım bu 7500 lirayı, geçin kardeşim. Geçinebiliyor musunuz? Hep birlikte görelim. Canlı kamerayı da bağlayalım onların arkasına. Böyle market market dolaşsınlar. 3 harflileri, 5 harflileri neyse artık onları dolaşsınlar. Pazar pazar dolaşsınlar. Bakalım bir ayın sonunu getirebiliyorlar mı? İnsanlar ağlarken oralı bile olmayan bu zatlar acaba kendileri o duruma düştüğü zaman ne yapacaklar? Çok merak ediyorum. Bunu görmek istiyorum. Bir de bu milletvekillerinin, bakanların, cumhurbaşkanlarının neyse emeklilik maaşlarını da bir kaldırıverelim. Öyle yok. Madem siz çalışıyorsunuz, bu vatana hizmet ettiğinizi iddia ediyorsunuz, bu vatandaş için orada olduğunuzu iddia ediyorsunuz. O zaman emekliliğe de gerek yok. Zaten 2 yıl milletvekilliği yapıp da ondan sonra emekli olmanın anlamını bir türlü anlamış değilim. Adam 30 yıl prim ödüyor. Onun sonrasında 7500 lira maaş alıyor. Bu arkadaşlar 2 yıl çalışıyorlar. 2 yıl milletvekilliği yapıyorlar. Hemen arkasından 55 bin liralık emekli maaşına sahip oluveriyorlar. Bununla da kalmıyor. Siz SGK kuyruklarında, hastane kuyruklarında bekler iken 3 ay sonrasına, 4 ay sonrasına, 5 ay sonrasına ancak randevu alabilir iken bu arkadaşlar popo nakli için bile rahatlıkla gidip özel hastanelerde tedavi görebiliyorlar arkadaşlar. Her türlü kıyak bunlara veriliyor şu anda. Ama size geldin mi yok kardeşim sen 3 ay sonrasına randevu alacaksın deniliyor. 3 ay sonrasına artık hastanelerde kuyruk yok. Nerede kuyruk var? İnternette kuyruk var. Telefonlarda kuyruk var arkadaşlar. O da ulaşabilirseniz. Ulaşırsanız açıyor birileri, diyor ki 5 ay sonrasına sana randevu veriyorum. İyi de ben kanser hastasıyım, yapacak bir şey yok. 5 ay sonrasına ancak randevu verebiliyorum diyor. Hastanede yaşamadığınız kuyruğu size telefonda ya da internet ortamında yaşatıyor. Şimdi birileri buna kızabilir. Benim söylediklerime kızabilir. Kızacak bir şey yok kardeşim. Siz halka hizmet etmek için oradasınız. Ve utanmanız gerekirken hala utanmaz bir şekilde insanlara bu 7500 liralık maaşları layık görüp bir de filmler çeviriyorsunuz. Geçen gün Sayın Cumhurbaşkanı'nın yanına birisi yaklaşıyor. Nasıl yaklaşıyorsa artık. Nasıl O kadar büyük bir koruma zincirini geçebiliyorsa artık bilmiyoruz. Neyse yaklaşıyor ve diyor ki filmin güzelliğine bakın ama. 2500 liraya kirada oturuyorum Sayın Cumhurbaşkanım diyor. Ev sahibim kiramı 7500 lira yapmak istiyor diyor. Ne yapacağız diyor. Sayın Cumhurbaşkanı da büyük vicdansızlık kardeşim bu diyor. Büyük vicdansızlık Sayın Cumhurbaşkanım ne biliyor musunuz? İstanbul'da 7500 liraya oturulacak bir ev yok. Büyük vicdansızlık o. O kişinin 2500 lira olan evinin 7500 lira olması değil, 7500 liralık bir kiralık evin bulunmaması İstanbul genelinde. En uzağından en merkezine kadar fark etmez. Merkeze doğru kiralar çoktan 40 bin liraları geçti. Kıyı semtlerde çoktan kiralar 15 bin liraları geçti Sayın Cumhurbaşkanım. Ve sadece insanlar asgari ücret alıyorsa kiralarını ödediklerinde eksiye düşüyorlar. An itibariyle eksiye düşüyorlar. 15 bin lira kirayı verdiği zaman asgari ücret alan kişi tam tamına 3500 lira eksiye düşüyor. Daha faturaları var, gıda giderleri var, yol giderleri var, hastane giderleri var, eğitim giderleri var ve tüm zaruri ihtiyaçları var. Bunların hiçbirini saymadık bile bakın. Oradaki senaryonun güzelliğine bakar mısınız? Sanki İstanbul ortalaması 7500 liranın altındaymış da o arkadaşa fahiş bir artış yapılmış gibi gösterilip ev sahipleri de töhmet altında bırakılıp, ev sahiplerinde bir günah yok burada. Onu da söyleyeyim. Ev sahipleri ne yapsın? Sen enflasyonu %5000 arttırmışsın. Ev fiyatları 300 bin liralardan 5 milyon liralara, 10 milyon liralara, 20 milyon liralara koşmuş. İstanbul ortalaması 10 milyona denk geliyor neredeyse. Sen çıkıp diyorsun ki ev sahibine bu kadar para bağlamışken kiranı arttırmayacaksın kardeşim. Yok ya, o kadar basitti yani. Yapılacak şey çok basit. Cumhurbaşkanı, bakanlar ve milletvekillerinin emeklilikleri kaldırılsın. Bütün ödenekleri durdurulsun. Hem de tasarruf yapmış oluruz bu sayede. Bunun yanında da onlara verilen maaşlar en düşük emekli maaşı seviyesi olan 7500 liraya çekilsin. Bu 7500 lirayla da bu arkadaşlar geçinsin. Ondan sonra da desinler ki kardeşim siz haklı değilsiniz. Bakın 7500 lirayla da gayet rahat bir şekilde geçinilebiliyor. Bunu söylesinler, o zaman biz de diyelim ki haklısınız efendim, biz fazla harcıyormuşuz. 7500 lira maaş bize çokmuş bile. Biz bugüne kadar büyük terbiyesizlik yapmışız. Affedersiniz. Türk İş'in açlık ve yoksulluk sınırlarını bir kez daha tekrarlıyorum arkadaşlar. Açlık sınırı an itibariyle 14.025 lira. Açlık sınırının ne olduğunu bir kez daha sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Açlık sınırı sadece zorunlu gıda ihtiyaçlarının karşılanmasıdır. Lüks gıda ihtiyaçları değil bakın. Salamı, sosisi, havyarı, zartı, zurtu yok bu işin içerisinde. Öyle bir şey düşünmeyin sakın. Ekmek giderleriniz, su giderleriniz, peynir giderleriniz, zeytin giderleriniz, soğan giderleriniz, patates giderleriniz. Yani yaşayabilmenizin minimum Ölçeği, gıda ölçeğinden bahsediyoruz. 14.025 lira arkadaşlar. Bu ülkede neredeyse %50'nin üzerinde asgari ücretle çalışan insanlara İTO üzerinden, İstanbul Ticaret Odası üzerinden Şekip Avdagiç buranın başkanı, diyorsunuz ki %33 zam yapalım, 15 bin lira maaş bizim insanımıza yeter diyorsun. 14 bin liralık açlık sınırı var iken öbür taraftan yine Türk İş'in Kasım ayı için açıkladığı 45 bin liralık, hatta 46 bin liralık neredeyse yoksulluk sınırının da ne olduğunu hemen sizinle paylaşayım. Diyeceksiniz ki defalarca bunu paylaştım, bir daha niye paylaşıyorsun kardeşim? 5000 defa olsa 5000 defa daha paylaşacağım arkadaşlar. Tekrarlayacağız. Bunları tekrarlayacağız. Herkes bunun farkına varana kadar herkese söylemeye devam edeceğiz kardeşim. Yoksulluk sınırı şudur. Sizin ulaşım giderleriniz, sizin barınma giderleriniz. Bunun içerisinde kirası var, ev faturaları var vesaire. Sizin iletişim giderleriniz, sizin eğitim giderleriniz, sizin sağlık giderleriniz, sizin tüm zorunlu harcamalarınız, gıda ile birlikte olan tüm zorunlu harcamalarınız ve minimum ölçekteki zorunlu harcamalarınız. Öyle bol bol harcamaktan falan bahsetmiyoruz. Tasarruf etmekten bahsetmiyoruz. Ev, araba almaktan bahsetmiyoruz. Bankaya para yatırmaktan, altın almaktan, dolar almaktan, herhangi bir şekilde birine borç vermekten falan bahsetmiyoruz arkadaşlar. Sizin minimumdaki zaruri giderlerinizden bahsediyoruz. 45.686 lira. Kuruşu kuruşuna hesaplamış arkadaşlar. Bu kadar da tecrübeliler, bu kadar da bilgililer ki Türk İş'in aslında bu verileri, bu rakamları son derece itidalli bir şekilde, hatta hükümet yanlısı bir şekilde açıkladığında gayet iyi biliyor. Aslında bizim yoksulluk sınırımız çoktan 50 bin liranın üzerine çıktı arkadaşlar. Aslına bakarsanız bizim açlık sınırımız çoktan 20 bin liraların üzerine çıktı arkadaşlar. Çoktan. Bu itidalli rakamlar ve itidalli olan bu rakamlar bile bizim emekli maaşlarımızı ikiye katladı. Bizim asgari ücretlerimizi 4.000 5.000 lira geçti. Ve eğer ki yoksulluk sınırı olarak bakarsak bir yoksulluk sınırı eşittir 6 tane en düşük emekli maaşına denk geliyor. Yani 6 emekli bir arada olursa, aynı evin içinde yaşarsa ve maaşlarını bir araya getirirlerse ancak yoksulluk sınırına ulaşabiliyorlar. Geldiğimiz noktanın dramasına bakar mısınız arkadaşlar? Rezaletine bakar mısınız arkadaşlar? Sonra ben sinirlendiğim zaman niye sinirleniyor bu adam diyorsun. Ben küfür ettiğim zaman niye küfür ediyor bu adam diyorsunuz. Nasıl küfür etmeyelim? Nasıl kızmayalım? Nasıl sinirlenmeyelim? Bana bir söyler misiniz? Ve Bunun tek bir sebebi var biliyor musunuz arkadaşlar? Sadece siyaseten ekonomiyi yönetme bakış açısı. Başka hiçbir sebebi yok. Dövizi, doları belli bir yerlerde tutma çabası. İllüzyon yapma çabası. Bakın biz ekonomiyi ne kadar güzel yönetiyoruzu gösterme çabası. Bunun uğruna bizi fakirleştirdiler. Yanlış enflasyon verileri açıklayarak, olması gereken enflasyon verisini açıklamayarak bizi fakirleştirdiler arkadaşlar. 2016 yılından bu yana geçtim 2012, 2010'u, 2011'i falan. 2016 yılından bu yana doğru enflasyon verileri açıklanmış olsa idi şu anda en düşük emekli maaşı 50 bin liranın üzerinde olurdu. Şu an itibarıyla asgari ücret en kötü ihtimalle 35 bin liranın üzerinde olurdu arkadaşlar. Niye asgari ücreti emekli maaşının altında söyledim? Onu da söyleyeyim. Bakın bugün yine Twitter'da paylaştım sizlerle arkadaşlar. Lütfen Twitter'dan da bizi takip etmeyi ihmal etmeyin. Bu arada eğer ki yayınımızı beğeniyorsanız da an itibariyle lütfen beğen tuşuna basmayı ihmal etmeyin ve kanalımıza da katkı vermeyi ihmal etmeyin. Şimdi söyleyeceğim çok daha dramatik bir durum arkadaşlar. Bakın 2002 yılı itibarıyla Türkiye'de en düşük maaş yani asgari ücret 163 lira. Küsuratı da var. Boş verin küsuratını. 163 lira arkadaşlar. Asgari ücret. 2002 yılında. Bu rakam size çok düşük gibi görünebilir. Ama asgari ücretle kiranızı ödüyorsunuz ve tüm ihtiyaçlarınızı karşılıyorsunuz. Öyle bir tablo var. 163 lira. Bakın görürsünüz. Zaten arşivlerde yazıyor arkadaşlar. Asgari ücret 163 lira iken 2002 yılında en düşük emekli maaşı tam 216 lira arkadaşlar. Yani neredeyse asgari ücretin 1,5 katı. En düşük emekli maaşından bahsediyoruz bu arada. Zaten olması gereken budur. En düşük emekli maaşının normal koşullarda sosyal devletlerde, adam gibi devletlerde asgari ücretin en az 1,5-2 katı olması gerekir. Çünkü insanlar yıllarca prim ödemiştir. Aslında aldıkları o maaşı önden yatırmış demektir arkadaşlar. Ha siz devlet olarak hatalar yapmışsınızdır. 35 yaşında insanları emekli etmişsinizdir. Aktüeryal hesaplamaları alt üst etmişsinizdir. Bu sizin hatanızdır. Bambaşka bir noktadan bahsediyoruz. Ama normal koşullarda sosyal devletlerde arkadaşlar emekli maaşları asgari ücretin en az 1,5 katıdır. En düşük emekli maaşından bahsediyoruz. Bu da şu demek arkadaşlar. Eğer ki asgari ücret 11.400 lira ise, tırnak içerisinde söylüyorum ki onun en az 35-40 bin lira olması gerektiğini söylüyordum. Bugün emekli maaşının, en düşük emekli maaşının aslında 16-17 bin lira, hatta 18 bin lira olması gerekir. En düşük emekli maaşının, dul yetim maaşının da hadi kesintiler onlar bunlar vesaireler yine asgari ücretin üzerinde en az 15 bin lira olması gerekir. Bakın Bu gerçekleri bizden gözümüzün içine baka baka saklıyorlar arkadaşlar. Gözümüzün içine baka baka bize yalan söylüyorlar. 2002 yılında, tekrar ediyorum, asgari ücret 163 lira. 2002 yılında en düşük emekli maaşı 216 lira ve asgari ücretin 1,5 katı pozisyonunda. Şimdi buraya şunu yazanlar var. Ya kardeşim, emekliler hak ediyor mu onu? Hak ediyor tabii kardeşim. 30 sene prim ödedi bu insanlar. Bu ülkeye, bu devlete hizmet etti bu adamlar. Bedavaya emekli yapmadınız bu adamları. Bu adamlar çalıştıklarının karşılığını alıyorlar. Ödedikleri primin karşılığını alıyorlar. Yapmayın onun için. Lütfen başka insanların maaşını aşağıya çekerek, başka insanların kötü duruma düşürerek kendinizi yukarıya doğru itebileceğinizi düşünmeyin. Bugün onların başına gelenler yarın sizin başınıza gelir. Ki geldi işte. Asgari ücrette 11.400 lira seviyesiyle şu anda açlık sınırının neredeyse 2500 lira altında kalmış durumda. Az mı? Sadece gıda ihtiyaçlarınızı karşılıyorsunuz asgari ücretle. Bitmedi arkadaşlar. Bakın 2023 yılına geldik değil mi biz? 2023 yılına geldik. 2023 yılındaki tabloyu paylaşıyorum sizinle. 11.400 liralık asgari ücret, 7.500 liralık emekli maaşı. Neredeyse en düşük emekli maaşı asgari ücretin yarısı seviyesine gelmiş. Yazıktır, günahtır. Utanılması gereken bir tablodan bahsediyoruz arkadaşlar. Ve işin kötü tarafı, sürekli olarak bir sopayla geziyor birileri. Sürekli olarak ama. Sürekli sopa gösteriliyor. Kendi insanına üstelik. Nasıl gösteriliyor söyleyeyim mi size? 7 milyon, 7,5 milyon kişilik bir göçmen nüfusu da olabilir Türkiye'de. Bu arada bunların büyük bir bölümü vatandaş değil, kaçak göçek takılıyorlar burada. Onların kaçak göçek çalışması, dolaşması da özellikle isteniyor zaten. Onun da sebebini söyleyeceğim şimdi. Adamları vatandaş yapar isen Türk vatandaşı koşullarında imkanlar tanımak zorundasın adamlara. Ama sen öyle yapmıyorsun. Sen kaçak göçek takıl kardeşim. Herhangi bir yerde kaçak göçek çalış. Bu sayede de ben seni sopa olarak kullanabileyim. Kimin üzerinde? Asgari ücretli üzerinde. Asgari ücretle çalışırsan çalış kardeşim. Çalışmıyor musun? Haydi güle güle. Haydi naş sana. Kim çalışacak? Göçmen var, hazırda bekliyor diyebilmek için adamları resmen sopa olarak kullanıyorlar. Türk vatandaşları için. Bunu bu açıklıkta konuşmamız gerekiyor arkadaşlar. Ve işin kötü tarafı, bizi o insanlara düşman ediyorlar. Hiçbir günahları yok bence, biliyor musunuz o insanların? Onlar savaştan kaçmışlar, kendilerine bir çare arıyorlar, başka bir ülkeye gitmek istiyorlar, bu ülkede kendilerini güvende hissediyorlar, o bu falan filan. Sonuç itibariyle Türkiye'den de bir yığın insan Avrupa'ya gitti, Amerika'ya gitti ya da başka ülkelere gitti. Bizden daha iyi olan ülkelere gittiler. Aynı sebeplerle, aynı kaygılarla, güvenlik problemleriyle, gelir problemleriyle, huzur problemleriyle buradan Kaçıp oralara yerleşmeye çalıştılar. Onun için ben o insanlara artık kızmıyorum. Başta ben de kızıyordum. Ben de kızıyordum onlara. Ya bunlar niye geliyor diyordum. Onların gelmesi değil ki mesele. Onları getiren ve onları bu pozisyona sokan sorumlu bundan. Bir yandan o insanları köleleştiriyoruz. O insanları olmayacak koşullarda çalıştırıyoruz. Düşük ücretler ödüyoruz. Bir yandan da onları sopa olarak Türk vatandaşları üzerinde kullanıyoruz. Sana 11.400 lira maaş veriyorum. Daha ne istiyorsun? Ey emekli, sana 7.500 lira ödüyorum. Daha ne istiyorum diyebilmek için onları kullanıyorlar. Bizi o insanlara düşman ediyorlar. O insanları bize düşman ediyorlar. Zaten bildiğim bu rakamları gördüğüm zaman yemin ediyorum size kan beynime sıçradı. Deli olmamak imkansız arkadaşlar. 46 bin liraya gelmiş yoksulluk sınırı varken sen insanlarına açlık sınırını reva görüyorsun. Ortalamayı açlık sınırına göre yapıyorsun. Çünkü biz organizmayız arkadaşlar. Tek hücreliyiz. Biz bölünerek çoğalıyoruz arkadaşlar. Biz sosyal varlıklar falan değiliz. Bakın biz herhangi bir sıradan canlı da değiliz. Tek hücreli varlıklarız biz. Sadece beslenerek hayatta kalmayı başarabilen varlıklarız biz. Bizi bu pozisyona sokuyorlar. Diyorlar ki açlık sınırına göre hesap yapın kardeşim. Yoksulluk sınırından sana ne? Sonra da insanlar hızla borçlanıyorlar. Önce bankalara, kredi kartı borçları almış başını gitmiş. Tüketici kredileri almış başını gitmiş. Batık krediler almış başını gitmiş. Bununla kalmıyor. Sonra bu insanlar tefeciye, oraya buraya, sağa sola borçlanmaya başlıyorlar. Etrafındaki insanlara borçlanıyorlar. Gencecik insanlarda intihar vakaları artıyor arkadaşlar. Boşanmalar artıyor, aile içi şiddet artıyor, çocuk istismarı artıyor, tecavüzler artıyor, gasplar, hırsızlıklar artıyor, sosyal problemler artıyor. Avrupa geri zekalı mı? Vatandaşlarına çalışsın çalışmasın belli bir noktanın altında ödeme yapmıyor. Sosyal devlet olma hususunda ısrar ediyor. Aptal mı bu adamlar? Değil. Çünkü eğer ki sosyal devlet olma özelliğinizi kaybederseniz sosyal problemlerle karşı karşıya kalırsınız. Türkiye'nin düştüğü durum budur arkadaşlar. Eğer ekmek 10 liraya geldiyse, insanların ekmek alacak parası yok ise o insanlar aynı Sefiller romanında olduğu gibi Victor Hugo'nun filmi de var, izlemek isteyen izleyebilir. Ekmek çalmaya başlar. Bizi 1800'lerdeki 1700'lerdeki Fransa'ya götürdüler. Alkışlıyorum, teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum. Ve hala sadece finansal enstrümanları kullanarak, para politikalarını kullanarak muhteşem bir ekonomi yönetimi içerisinde olduklarını iddia ediyorlar. Bakın biz faizi arttırıyoruz, doğru bir iş yapıyoruz artık. Kuru da baskılıyoruz, yabancı sermaye. İyi de baba, esas problemi ne zaman çözeceksin? Şunu anlatsana bize. Sen ne zaman gelir dağılımı problemini çözeceksin? Sen ne zaman gerçekten insanlarına doğru düzgün bir ekonomi Politikasıyla gideceksin? Sen ne zaman çiftçini ayağa kaldıracaksın? Ne zaman? Sen ne zaman KOBİ'ni, esnafını ayağa kaldıracaksın? Sen ne zaman üretimi teşvik edeceksin? Sen ne zaman ithal etmekten vazgeçeceksin? Sen ne zaman ülkeyi yabancı pazarı olmaktan, manda olmaktan, sömürge olmaktan çıkartıp da gerçekten kendi vatandaşı için üreten, dünyada rekabetçi olan bir ülke haline getireceksin? Sen ne zaman gerçek ihracat yapacaksın? Sen ne zaman gerçekten ithalatı kısacaksın? Sen ne zaman ülkedeki şirketlerin yabancıların eline geçmesinin önüne geçeceksin? Sen ne zaman bizim topraklarımızın, şirketlerimizin, değerlerimizin yabancılara peşkeş çekilmesinin önüne geçeceksin? Bir ekonomi politikan var mı kardeşim senin? Sen ne zaman emeklinin gerçekten yoksulluk sınırının üzerinde bir gelir elde etmesini sağlayacaksın? Sen ne zaman asgari ücretlinin yoksulluk sınırının üzerine çıkıp tasarruf eden, aynı zamanda dünyayı ve ülkesini gezebilen mutlu insanlar olmasını sağlayacaksın? Ne zaman? Para politikaları, faizi yükselttik, doları buralarda tuttuk. Kardeşim tamam. Bizimle ilgili sorun bitti. Ama bütçe patladı. Ama dış ticaret açığı patladı. Ama cari açık patladı. Ama Türkiye büyük bir krizin eşiğine doğru emin adımlarla ilerlemeye devam ediyor. Ama insanlar fakirleşiyor. Önemli değil. Biz keyfimize bakıyoruz. Ben milletvekili olarak 55 bin lira emekli maaşı alıyorum. 2 sene milletvekilliği yaptıktan sonra bunun yanında milletvekilliğimi devam ettiriyorum. 10 dönem, 15 dönem, 20 dönem, 50 dönem neyse ölene kadar. Oradan da 77 bin lira maaş alıyorum. Ekstradan da götürdüklerimi saymıyorum zaten. Oraya danışmanlık, buraya yönetim kurulu üyeliği vesaire falan filan. Ondan sonra kardeşim millet hakkında kararlar veriyorum. Asgari ücret hakkında kararlar veriyorum. Oy kullanıyorum. Yok öyle bir dünya. Yok öyle bir dünya kardeşim.